Yok olmakta olan bir ülke. Açlık, yoksulluk, cehalet. Bağımsızlığını, vatanını senden alıp sömürmek isteyenler her yerde. Elini kolunu bağlamışlar sen bir şey yapama diye. Bu senin için her şeyin sonu olsun istiyorlar. Evet, belki de olacaktı. Ama hesaba katmadıkları bir lider vardı. Öyle bir lider ki Çanakkale'de ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum diyen. Sakarya'da hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O sat bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz diyen bir lider. Yıllarca bitmeyen savaşlarda halkla beraber ilerleyerek vatanın her karış toprağını düşmandan teker teker temizleyen, ay yıldızı bayrağı vatanın her köşesine yayan bir liderdi.
Kurtardıktan sonra devrimlerle, eğitimde yapılan yeniliklerle, gençlere gereken önem vererek, kadınlara eşit haklar vererek, milletin asıl efendisi olan çiftçiye gereken önem vererek, sanatla, bilimle, müzikle, resimle ülkeyi ayağa kaldırıp ilerleten biriydi. Dünyanın yaptıklarına hayran kaldığı bir liderdi.
Ama bunların hepsi çok uzun zaman önceydi. O günden bugüne çok şey değişti. Asıl ileriye götürecek olan şeylere gereken önem vermeyi bıraktılar. Gençler verdikleri sözü unuttular. Anladıklarını sandılar ama anlamadılar. Artık anlama vaktiniz geldi de geçiyor. Atatürk'ün bir aralar olduğu bir eve girdiğinizde orada olan eşyalardan, koridorlardan, orada bulunan her şeyden ve dört duvardan çok daha fazlasını görürsünüz. Orada dolaşırken aklında olan tek bir şey olur. O da sana verilen sorumluluğun ne kadar büyük olduğu. Çünkü yapılan her şey senin için yapıldı. Sen daha iyi bir yarınla uyan diye. Bu yüzden pes edemezsin. Sen de ilerleyişe doğru gideceksin. Hem de hepsiyle kendi özünle. Bilimle, sanatla, müzikle, resimle, tiyatroyla, sinemayla, edebiyatla, hepsiyle. Basını kullanacaksın. Doğru bilgiyi verecek, doğru yolu göstereceksin insanlara. Öteki ülkeler uzak gezegenlere gitmişler. Sen de gideceksin. İlerleyeceksin. Hiçbirinin gerisinde kalmayacaksın. Hem de hepsine doğru gideceksin. Bu dünyada olan al bayrağı evrenin her köşesine göstererek. Kimseden geri kalmadan, kimseyi taklit etmeden kendin olarak ilerleyeceksin.
İşte bu andır onu anladığın an. İşte bu andır Mustafa Kemal ATATÜRK'Ü anladığın an.